Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Zerdek Dağı'ndayız. Artık çatışmaları buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Doğu cephesindeyiz diyebiliriz.
The trouble began even before Kieran Fleming's coffin left his family's home in the predominant.
Birinci Dünya Savaşı'nın tüten dumanları daha bitmeden Rusya'da Ekim Devrimi olarak bilinen BOLŞEVİK iktidar Kafkaslar'da yeni açılımları getirdi. Lenin'le başlayan BOLŞEVİK iktidarı Ahıskalıları da büyük şekilde etkiledi. Lenin'in ölümü ise sadece Ahıska'da değil, Sovyetler Birliği'nde de yeni bir dönemece girildiğinin habercisi olacaktı. Yeni Sovyet lider STALİN olmuştu. Ahıskalılar zaten Gürcistan Sovyet Cumhuriyeti'nden mezalim görürken, Gürcü asıllı STALİN, Büyük Sovyetlerin başına geçmişti. İkinci Dünya Savaşı Avrupa'ya yayılmıştı artık. Almanya Fransa'ya girmiş, Yunanistan'a kadar ilerlemişti. Romanya ise Hitler'in elindeydi. Bu, Rusya'nın arka bahçesine kadar ilerlemek anlamına geliyordu. Hitler ve STALİN karşı karşıya gelmiş, Alman orduları Doğu cephesini açmıştı. Sovyetlerin uzun süre direniş gösterdiği kanlı çarpışmalarda Kızıl Ordu büyük kayıplar vermişti. Savaşın ilk yıllarında Türkiye'nin tarafsız politikasının her an değişeceği korkusu Stalin'i bir hayli tedirgin ediyordu. Alman ordusuna direnmekte güçlük çeken Sovyetler, Kafkaslar'da da her an kopmalar olacağını tahmin ediyordu. 1940 yılına kadar hiç askere alınmayan Ahıskalılardan 40 bin civarında kişi Alman cephesine sevk edildi. Komünist imecesi uygulamasıyla askere sevk edilenlerin kızları, gelinleri ve çocukları Borkom Demiryolu inşaatında çalıştırıldılar. 1944 yılında Borkom'dan Vale'ye döşenen 70 kilometrelik demiryolu yapımında binlerce AHISKA Türk'ü kötü koşullar sebebiyle hayatını kaybetti. Bu ölümler başka ölümlerin de habercisi olacaktı. 1944 yılının sonbaharı Ahıska'da yüzyıllardır yaşayan AHISKA Türkleri için büyük bir yaprak dökümünü de beraberinde getirdi. Ahıskalılar savaş tedirginliği içinde bir Ramazan ayı geçirmişlerdi. Babalar, eşler ve oğullar Rus ordusundaydılar, cephedeydiler.
Sovyet istihbaratı ise AHISKA Türklerinin Türkiye lehine casusluk yapıyor raporlarını Politbüro'ya sürekli bildiriyordu. Gürcistan İçişleri Bakanı Lavrent Pavlovich Beria, Ahıskalıların kaderini değiştirecek mektubu 1944 yılında Stalin'e gönderdi. Mektupta AHISKA bölgesindeki Türklerin Orta Asya'ya, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'a göç ettirilmesi uygun bulunmuştur ifadesi yer alıyordu. Takvimler 15 Kasım 1944'ü, saatlerse gece yarısını yani tam 12'yi gösteriyordu. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak sürülen Sibirya treni Ahıska'daki istasyona yanaştı. Ahıskalılar 3 saat içerisinde istasyona getirildiler. Kendilerini bekleyen tren, hayvan ve yük taşımak için kullanılan trenlerdendi. İnsani ihtiyaçları karşılayacak hiçbir donanım yoktu. Yük vagonlarının sürgüsü açıldı ve sürgün başladı. Yaklaşık 120 bin AHISKA Türk'ü kara kış gününde yük vagonlarına 8-10 aile halinde koyunlar gibi dolduruluyor ve kapılar kilitleniyordu. Sürgünün şartları çok ağırdı. İnsanların hiçbir hazırlığı yoktu. Sibirya treni hareketinden sonra Gürcistan sınırından çıkıncaya kadar hiç mola vermedi. Trendeki insan sayısı ölenlerle her gün biraz daha azalıyordu. Ölülerin yıkanmasına, gömülmesine ya da herhangi bir cenaze töreni yapılmasına izin verilmiyordu. Cesetler trenden aşağı atılıyordu. Sürgün yolu adeta bu ölü bedenlerle işaretleniyordu. Birçoğunun mezarının yeri belli değildi. Ancak hepsinin kefenleri Orta Asya'nın bembeyaz karıydı. Birçok Ahıskalı bu sürgün yollarında hayatını kaybetti. Kalanlarsa Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan'a yerleştirildi. STALİN tarafından askere alınan birçok Ahıskalı genç cepheden geri dönemedi. 5 ilçe ve 200 köyden meydana gelen Ahıska'da bugün daha çok Gürcüler ve Ermeniler yaşıyor. 100'e yakın köy ise AHISKA Türklerinin sürgününden günümüze kadar hala boş duruyor.